Biz Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği olarak bu olayı ilk duyduğumuz günden bugüne şehidimizin emanet olan, aynı zamanda da Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, İçişleri Bakanlığı'nda astsubay olarak görev yapan Serkan Karakaya'nın, Nurcan Karakaya'nın ve Bedirhan Bebeğin babası olan Serkan Karakaya'nın yanında olmaya çalıştık. Biz olayı duyduktan sonra ilgili birimlere bilgi verdik. Bu olay daha şehit ailemizi darp eden kişiler daha önce de darp etmeye çalışmış. Aralarında farklı bina ile ilgili olan sorunları bu kadar büyüterek astsubayımızın üzerine gidilmesi biz şehit aileleri ve gazilere derinden yaralamıştır. Bu olayı esefle, şiddetle kınıyoruz. Bu ailecek bir kişinin üzerine yüklenip darp edilmesi, bir de öldürücüye sene 70 yaşındaki kişi de ayakla kafasına vurmaya çalışıyor. Bayanlar da vurmaya çalışıyor. Bunlar hoş olmayan şeyler. Türk milletinin örf ve adetlerinde böyle yalnız olan bir kişiye vurmak yok. Türk Silahlı Kuvvetleri terörle mücadelede ederken, teslim olan terör örgütüne şefkatle davranırken aynı binada oturup, aynı kapıdan girip aynı asansörde beraber çıkan iki komşu arasında böyle bir olayın yaşanması bizleri derinden yaralamıştır. Biz bu olayı duyduktan sonra tekrardan olayı araştırdıktan sonra ilgili birimlere ileterek Sayın Valimiz en sonunda ailemizle görüşerek darp eden kişiler emniyette şu anda gözaltındalar ve savcılığa sevk tutuklanması için savcılığa sevk edilecekler. Biz olayı takip ediyoruz. Bir daha böyle bir şey olmaması için de temennide bulunuyoruz. Biz şehit ailemizin her zaman yanındayız. Yanında olmaya da devam edeceğiz.
Dur.
Polisi çağırın ya, polisi. Kamerayı çek yaprak. Polis çağır diyorum ya.
Anne dur.
Cezanı versin Koray senin. Kızım içeri gir.
En güzel aylarında bıraktın beni. Dilerim Allah'tan kahrolsun yapanlar. İnsanlara artık şehit babasıyım dedim. Razı olsun Rabbim senden minik şehidim. Hakkari yıkılsın, altında kalsın PKK itleri. Allah ateş gül yüzlüm, sevdiğim. Uyan desem de ben acılarla belli yerin. Rabbimin yanındasın, gülüşün cennetin. Canım eşim, dünyadaki meleğim. Allah'ım yanına alırmış sevdiğini kulu. Ne yapsam kapatamam sana gelen yolu. Kuzum, oğlum sana emanet. Sizi çok seviyorum, sizi çok özledim. Uyan desem de ben acılarla belli.
Buradan çıkar abi.